Hepinize merhaba. YouTube kanalımda hoş bulduk. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Bizler sizler için çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdilik geçelim videomuza. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den yeni fotolarını izlemek istiyorsanız kanalımda kalmayı unutmayın. Kerem Bürsin'den yeni bir fotoğraf geldi arkadaşlar. Tüm hayranlarına sıkça görüntülerini paylaşan güzel oyuncularımız şimdi de plaj görüntülerini paylaştılar arkadaşlar. Ben de sizlere sunmaktayım. Umarım hepsini beğenerek izliyorsunuzdur arkadaşlar. Böyle videoların devamını istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Anında tüm videolarımın sizlere gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.